Herkese merhaba, ben Merlin. Bugün Merlin Mutfakta öğrenci işi videoları serisinde size kıymalı makarna yapacağım. Ama kıymalı makarnayı en son fırında pişireceğim. O yüzden çok güzel bir şey olacak. Tavayı ısıttım şimdi. Şöyle biraz yağ döküyorum ve kıymayı kavuracağım. Hemen soğanı atayım önden. Yine bu tarifte de mor soğan kullanıyorum çünkü ben mor soğanı çok daha fazla seviyorum beyaz soğana göre. Bu tarifi bir takipçim rica etti. Normalde internette videosu olan, İngilizce videosu olan bir tarif. Şunu bir de siz yapsanız da biz de görsek, yemiş kadar olsak dedi. Ben de kırmadım. Hemen aynı tarifi yapmak istedim. Şimdi <laughs> yine konuşamadım. Soğanların üzerine kıymayı ekliyorum. Bakayım kıyma biraz çok mu ya? Neyse gitsin. Oh.
Yenir yenir.
Yenir yenir.
Ya koy mu?
Kıyma kalmaz. O şimdi küçülecek zaten.
Bu mutfakta yemek kaldığını gördün mü sen?
O değil de makarnayı sığdırabilecek miyiz diye bakıyorum. Kıyma pişerken makarnayı ben önden birazcık haşlayacağım. Çok az, böyle al dente'den belki biraz daha bile az pişmiş olacak. O sırada suyu kaynattım. Makarnayı dökeyim. Kıyma burada pişsin. Özellikle arkadaşlar bu öğrenci sofralarında bir bayram havası estirecek bir tarif. O yüzden arkadaşlarınızı çağırın. Şöyle güzel havanız olsun. Güzel bir kıymalı fırında makarna yapın. Bir ziyafet çekmeye sizin de hakkınız var. Özellikle final dönemlerinde. Her öğrenci için bir kurtarıcı anneler. Domates sosunu annem yaptı. Kendisi her yaz bana böyle yapar, kavanozlar. Hem bana hem ablama hem kendisine. Yazın yapıyor, kavanozluyor sosları. Sonra da stok halinde kullanıyoruz hazır sos. Kıyma kıvama gelmeye başladı. Hemen sarımsakları ekliyorum. Bir adet sarımsağı şöyle Nihat gördüğünüz gibi bunu da Nihat'a kestirdim. Ama Nihat bu ne? Bu ne?
Evet.
<laughs> Kesememişsin bile, bütün kalmış bu sarımsak.
Kesmedim, ez dedin ezdim.
Aa, ezme dedim, küçük küçük kes dedim.
Öyle mi?
Biraz biberiye var burada kuru ama siz evdeki herhangi bir nane, kekik gibi yakışan baharat kullanabilirsiniz. Ben orijinal tarifteki gibi kuru biberiye koyuyorum. Biraz da acı pul biber döküyorum. Burada acı her türlü yemeğe çok yakışıyor. Şöyle karıştırıyorum. Sarımsağı <laughs> geri aldım, güzelce doğradım. Buradan da tarifleri aslında benim yapmadığımı anlamışsınızdır dermiş. Ben yapıyorum tabii ki. Azıcık yardım ettiler doğramaya. Ne var canım bunda? Olacak o kadar. Şimdi güzelce malzemeleri karıştırdım. Bir yandan da hemen burada bir çorba kaşığı domates salçası var. Üzerine bir çorba kaşığı balzamik sirke döküyorum.
Üzerine bir çorba kaşığı şeker döküyorum. Varsa kahverengi şeker tercih edin. Yoksa böyle beyaz şekerle de olur. Şöyle güzelce çırpıyorum. Şimdi bu yemeğin asiditesi olacak. Lezzeti birazcık da bundan gelecek, şu sostan. Şimdi üzerine domates sosundan da döküyorum. Şöyle biraz. İnanılmaz koktu bu arada balzamik sirke, şeker ve salçanın, değil mi? Size de geldi mi? O sırada gidip makarnaya bakıyorum. Bakayım makarnamız ne olmuş. Oh, burada inanılmaz kokular var. Bu balzamik sirke, şeker ve o domates inanılmaz inanılmaz oldu. Az bir şey haşladım makarnayı çünkü ben çok riske atmayı sevmiyorum. Kuru koymak istemedim. Tavamız da küçük birazcık. Şöyle üzerine makarnayı ekliyorum. Biraz karıştırıyorum. Siz arkadaşlar evde bu işlemi bir tavada yapıp ondan sonra bu döküm tava, ben bununla beraber fırına koyacağım ama yoksa bu işlemi bir tavada yapıp bir borcam içerisinde fırında tamamlayabilirsiniz ya da fırın tepsisine aktarabilirsiniz. Yani tavada harcınızı pişirin, makarna ile beraber karıştırın. Ondan sonra bir fırın tepsisi ya da borcam alıp fırına koyun. Ben şimdi böyle olduğu gibi koyacağım bununla beraber. Şimdi bu fırına gidiyor böylece. Arka sıradakiler konuşmayın. Ne oluyor bakayım orada?
Kaşar diyor olmadı. Dedim ki yaşasın bir boğaz eksildi. <laughs>
Ha, kaşar mı sevmiyorum?
Hayır yani.
Bence de yaşasın bir boğaz eksildi. Oley, Zuhal yemiyor. <laughs> Fırına gidiyor. Fırında kıymalı makarna hazır. Şimdi fırından çıkartıyorum. O anı herkes görsün istedim. Tararadan. Of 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 of, şurası ne kadar güzel yanmış. Üzerine arkadaşlar biraz maydanoz kıydım. Şöyle. Şimdi tadıma Nihat geliyor. Nihat çünkü zorla ısrar etti ve zorla tadıma geldi. Bir öğrenci bile değil. Aa, sen öğrenci misin Nihat?
Teoride evet.
<laughs>
<laughs> Teoride hala diplomamı almadığım için öğrenci sayılıyorum.
Heh, o zaman öğrenci tadım. Hadi bak bakalım. Ama ben de vallahi bekleyemeyeceğim, ben de bakacağım. Bak bak bak, şu anı, bu hareketi görebiliyorum.
Böyle dur, Çağan'ı şöyle gösterelim. Çağan.
Makarna pişti mi acaba? Pişmiş koymuştum, neyse gel. Hadi be, tuz koyduk mu biz buna?
Ne bileyim ya. Hiç fark etmez şu an.
Tuz koyduk mu ya?
Oğlum bayağı ağzım sulanıyor şu an. <laughs> Anlatamam.
Olsun, tuz koyarız.
Tuz koymuşuz.
Hı hı.
<laughs> İnanılmaz güzel.
Çağın için geliyor.
Çok güzel. Bunda puan muan hiç gerek yok.
Yok abi, ne puanı ya? 100 100.
Puan filan. 100, 1000. Oh.
Taktik maktik yok. Bam bam bam.
Yalnız tadım derken bitirdiniz. <laughs> Zannetmeyin. <laughs>
Balzamik tadını alamıyorum. Neydi o?
Daha iyi o balzamik sirkesi.
Balzamik. Hı. Hayatımda daha önce yememiştim. Ayırt ederim diye düşünüyordum. <laughs>
O içindeki şeyle şu an aslında alıyorsun da asidite alıyorsun daha çok ve o da lezzet katıyor. Domatesle karıştı filan o birazcık. Şekerle yumuşadı derken ya işte ya gitsin.
Bayağı başına olaylar gelmiş balzamiğin.
Onu bunu bırakın, bu tarifi bir an önce deneyin. Çok teşekkür ederim buradan. Tarifi isteyen takipçime de sevgilerimi iletiyorum. Çok öpüyorum.
Ben de.
Afiyet olsun valla, ne diyelim? Ne diyelim?
Afiyet afiyet. Hadi görüşürüz.
Afiyet olsun.
Şey yapalım, kayıttan çıkalım da.
Koşun koşun gençler, koşun.
<laughs> Yiyeceğiz biliyorsunuz. Açız biraz. <laughs> Hadi.